Diyelim ki sana geldim ve dedim ki bir ihtiyacım var Gözde. Hadi ben olayım isteyen. Bir kolye, bir gerdanlık hayal ediyorum.
Evet.
Kolye ucu olacak hani normal zincirde. Orta formu kalp gibi olsun ama tam kalpte olmasın, böyle belli belirsiz. Üstünden, altından, ortadan böyle damlalar aksın. Öyle bir gerdanlık hayalim var. Damlalar böyle biraz yaprak formunda olsun gibi bir şey düşünüyorum.
Tamam. Ben
Nasıl yapabiliriz? Bunu bir kağıda aktarabilir miyiz?
tamam aktarırız tabii.
Renklendirmesi.
Başlayayım mı o zaman ben?
Hadi başla bakalım. Sercan da bakar montürüne, uygunluğuna.
Evet, merkez aralara damla olması çok güzel oldu. Şunu düşünüyorum.
Ama şuradaki normal yuvarlak taş, değil mi?
O evet, orada bir yuvarlak var.
Hı hı. Peki Sercan, mesela ben bu kalp formunu çok beğendim. Tam kalp gibi de değil.
Hı hı.
Sağ ol Gözde. Bunu mesela bu taşı bu formata getirebiliyor muyuz ya da böyle bir taş mı buluyoruz bunun özelinde mi?
Ya böyle bir taş buluyoruz ya da elimizdeki ham maddelerden bu taşı kesiyoruz.
Hı, tamam.
Tabii bu taşın ne olduğuna da bağlı.
Hı.
Bizde mesela şu anda böyle bir taş var.
Hı.
20 karat, 22 karat pembe
Ne renk? Pembeye boyayalım Gözdeciğim o zaman.
Tamam, bunu
<laughs>
var.
pembe yapalım o zaman.
Tamam.
Ama tabii belki tam bu kalp formunda olmayabilir.
Hı.
Onu belki bu çiziminizi bu forma çevirebiliriz.
Hı.
Tabii şimdi benim aklıma gelen burada şu. Bu gerdanlık mı devam etmeli, zincir mi olmalı gibi bir soru.
Zincir istiyorum.
Hadi bakalım.
Yani ben günlük kullanmayı çok sevdiğim için özellikle büyük taşları gerdanlık gibi değil, bir zincirin ucuna oturtulmuş olmasını tercih ederim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hem ortada çok büyük bir taş hem etrafından devam eden taşlarla biraz günlük için benim bile <laughs> kullanamayacağım kadar ağır olacaktır.
Hı hı. Evet, doğru.
Ama zincir seçimi de sana çok güveniyorum. Çünkü ne çok ince ne çok kalın ve bunu taşıyabilecek bir zincir seçimi olmalı.
Hı hı. Bu arada bence bu taşa göre çok güzel bir çizim oldu. Ve sana katılıyorum. Zincirle daha günlük, her zaman takılabilecek.
Hmm.
Aynı zamanda belki broş olabilecek bir şey olabilir.
Evet, broş bile olabilir bu, doğru.
Sonra dönüştürülebilir değil mi?
Tabii.
Hani
Tabii ki. Geçen yakın zamanda mesela öyle bir gerdanlık yaptık. Ucunda bir safir bir parça vardı.
Hmm.
Hem broş hem gerdanlığın ucuna tekrar takılabiliyor.
Hmm. Hmm.
<clears throat> Böyle bir şey olabilir.
Üst ve alt taşlar beyaz olsun.
Peki sizce bir sıra pırlanta dönelim mi bu kalbin etrafına?
Hı. Kalbin etrafı.
Döneyim hemen.
Tamam.
Peki hangi formda?
Yuvarlak.
Yuvarlak. Okey, tabii. Şöyle. Şu nasıl?
Gayet iyi bir boy.
Hı.
Arkadaşlar bu 0.07 karat, 0.08 karat her biri çizilen boylar pırlanta boylarıdır. <clears throat> Merak ederseniz diye soruyorum.
Hı hı.
Diğer yanındaki, üstündeki ve altındaki pırlanta boyları, markizler ve damlaların her biri 0.30 karat, 0.40 karat boylarında. Yani şu anda bu kolyeyi, bu ya da gerdanlığı sadece damla ve markizleri totalde 10 karat civarı bir pırlanta olacaktır.
Nasıl bir kolye seçmişim bakar mısın?
Evet.
Bu arada bence müthiş bir dizayn oldu.
Çok, çok güzel oldu.
Umarım bunu hayata geçiririz.
Bu tarafa yaptım.
Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Gayet fikir verdi.
Fikir verdi.
Aslında böyle farklı tasarımlarımız da var. Mesela bazen geçen bir yüzük yaptık. O bana bunu hatırlattı. Bir tarafında var, bir tarafında yok.
Yok.
Hı.
Bu tarz şeyleri mesela müşterilerimiz çok beğeniyor.
Hı hı.
Yeni trend aslında dünyada da bu.
Asimetri zaten.
Asimetri kesinlikle. Şu anda şahane bir aslında mücevher çizimi yaptık.
Ben müşteri olarak buna onay verdikten sonra bu harika oldu benim için dedikten sonra aslında Sercan'ın kısmı başlıyor.
Evet. Kesinlikle.
Önce bir 3 boyutlu, orayı sen anlat istersen, 3 boyutluya aktarayım.
Şöyle bunu hemen bir 3D'ye aktarıyoruz. 3D'den sonra müşterimiz buna onay verdikten sonra aslında bizim için bunun yapımı 10 gün. Çok kolay.
Çok, evet.
Evet, yani biz bu kısımda atölyemizde çok kuvvetliyiz. Asıl kısım bu.
Hı hı, hı.
Yani elinize sağlık. Ve biz bunu 10 günde hazır ederiz. Çok kolay bir kısmı. Ben her pırlantayı teker teker içlerine bakıyorum.
Hı hı.
Kalitelerini seçiyorum. Temizliklerine ve milimetrelerine bakıyorum.
Hı hı.
Renklerine bakıyorum ve eş olmalarına dikkat ediyorum. Etrafına diziyoruz.
Hı hı.
Atölyemizde bu çizimi çıkartıyoruz. Müşterimiz okey dedikten sonra biz bunu 10 günde 15 günde gerçek hayata ustalarımızla da beraber döküyoruz.
Sercan'ı gerçekten görüyorum. Ben asla öyle bir şey yapamam Gözde. Küçücük yani minnacık taşları tek tek kontrol edip özellikle renkli taş zaten bilinenin aksine çok uzmanlık gerektiriyor.
Hmm.
Tabii.
Yani renkli taşlı bir sıralamada o tonları tutturmak yani inanılmaz zor bir iş ve tek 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 hepsiyle ilgileniyor Sercan.
Hmm.
Bir sorum olacak burada. Geldik, çizdi. Gözde okey, müşteri okey dedi. 3 boyutlusunu müşteriyle paylaşıyor muyuz?
Paylaşıyoruz Merve, fakat burada 3 boyutlusu bu kadar gerçek bir görüntü vermiyor.
Vermiyor. Doğru.
Kara kalemin önemi bu aslında. Çünkü 3 boyutluda biz mesela şu tırnakları çiziyoruz. Taşı tutan tırnakları.
Hı hı.
En basit soru. Tırnaklar çok uzun değil mi? Aslında o tırnaklar orada kesilecek zaten. Olmayacak bir şey. Ama 3D'de mecbur var ve o yanıltabiliyor. Aslında kara kalem üzerinden okeyleşmek her zaman daha sağlıklı.
Yok, zaten kara kalem üzerinden okeyleşiyoruz da merak edenler için kimi müşteri görmek istemiyor ama görmek isterse 3 boyutluya aktardığında da gösteriyorsunuz.
Tabii müşterimiz bunu görüyor. Evet. Tabii görüyor. Daha sonra müşterimiz okeylediği takdirde, hatta bazen çok aykırı tasarımlarda mumunu bile çıkartabiliyoruz. Onun üzerinden de ilerleyebiliyoruz ama çok gerek kalmıyor ona. 3D'si onaylandığından itibaren döküm olarak altın dökülüyor. Daha sonrasında taşları zaten ya seçilmiş ya da seçiliyor oluyor. Ve sonrasında mıhlama, yani taşların oraya takılması ve cila yapılması işlemi başlıyor ve evet, aynen öyle bitiriliyor.
Ve benim en sevdiğim kısım teslimat. <laughs> Yani gerçekten bunu bana sattın şu anda Gözdeciğim. Ben de aldım senden.
Müthiş oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Gerçekten çok güzel. Çok teşekkürler.
İBAN yolluyorum. Ben.
Lütfen.
<laughs>
<laughs> Eline sağlık Gözde. Çok
Müthiş.
Teşekkür ederim.
herhalde kaç bölümdür anlatmaya çalıştığımız şeyi şu anda hem bizlere hem de
Bir
Evet, yani bu kadar hızlı bir şekilde bunu çiziyor olman çok değerli.
izleyicilerimize aktardın gerçekten.
<chuckles>
Gerçekten. Daha güzel çizimlere.
Yani bunun hayata dönmesi de çok değerli tabii ki. Kolye ucu olarak <chuckles> teslim edilmesi.
İşte sanat. Ben takacağım bunu işte. Her aşamasında gördüğünüz gibi sanat başlığı altında toplanıyoruz hepimiz uzmanlık.
Kesinlikle. Ben tekrar cümlemi söylemek istiyorum bitirirken. Mücevher sanattır, sanat da hayattır.